Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Siz e, böyle biraz sıkıntılı olduğunuzu görüyorum. Sizin bir bayanla alakalı sıkıntınız var ve bu sıkıntıyı gidermeye çalışıyorsunuz. Yani e, bir takım böyle çıkışlar aramakta olduğunuzu görüyorum. Ve bulacaksınız da ikili bir vade içerisinde isminde F harfi olan bir kişinin yardımıyla o çıkışı bulacaksınız. Yani biraz bu ıı, bayanla alakalı ıı, sıkıntılarınız maddi açıdan olduğu için, yani sonuçta ıı, karşılıklı tartışmanın sonucu her zaman için o bayanla maddiyata vurulduğunu görüyorum. Ve üçlü bir vade içerisinde sizin elinize böyle küçük küçük miktarda paralar gelecek. Ayın yirmi biri ile alakalı e, hayırlı bir haber alacaksınız bu bayanla alakalı ve onun üzerine maddiyatınızın biraz daha yükseldiği için bu bayan size daha e, böyle sıcak davranacağını görüyorum. Ve aranızın e, artık düzelme ihtimali çok yüksek olduğunu görüyorum. Burada kırk elli yaşlarında, yani kırk ile elli bir elli iki yaş arası bir kişiyle, isminde G veyahut C harfi olan bir kişiyle iyi bir ortaklık kurabilirsiniz. Yani iş ortamında olsun veyahut çevrenizle alakalı güzel bir ortaklık kuracaksınız. Bu söz konusu olan kişi sizin böyle akrabalarınızdan birisi olabilir. Yani akraba sayıldığınız bir kişi. Bir takım haberler alacaksınız, duyumlar alacaksınız ve bir kişiyle birlikte bir işe kalkışacaksınız ve bu işi de tamamladıktan sonra böyle büyük miktarda, sizin için büyük miktarda bir maddiyat kapısı açılacağını görüyorum. Yani bir iki seferlik maddiyatla alakalı güzel elde edilen şeyleriniz olacak. Yani Para girecek elinize ama bir şekilde başka bir şeye yönelik yatırımlar yapabilirsiniz ve oradan daha da kazanabilirsiniz. O anlamda söylüyorum. Burada beşli bir vade içerisinde bir bayanın size isminde A harfi veyahut soy isminde A harfi olan bir bayanın size güzel haberleri olacağını görüyorum. Bu haberler sizin çıkmazda olduğunuz probleminizi çözmekle alakalı olacak ve e, bu problemin üzerine daha da yoğunlaşacaksınız, araştırmalar yapacaksınız. Yani ailevi problemleriniz olduğunu görüyorum. E, ve sağlık açısından bir kişinin problemi var. O, e, böyle böbrek, mide gibi ağrıları söz konusu var burada sağlık açısından. O kişinin problemleriyle de ilgileneceksiniz. Olayların daha da üzerine gidebilirsiniz. Ve bazı şeyleri çözüme kavuşturabilirsiniz. Burada kalabalık bir ortama gireceğinizi görüyorum. İsminde Z harfi olan bir kişinin size getirecek veyahut sunacağı bir şeyleri olacak. Yani sözlü olarak olabilir veyahut elle tutulan bir şeyi size gösterebilir, sunabilir. Ve siz de bunun yani peşi sıra bu kişi size bir şeyler tanıttığında diyeyim, siz de devamını isteyeceksiniz. Çünkü devamının geldiğini bildiğiniz için isteyeceksiniz. Ve o kişiyle bir ortaklık, bir bağ kurmaya çalışabilirsiniz. Bu da sizin aileniz için hayırlı olacağını düşüneceksiniz. Ama dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü yüksek mevki sahibi olan bir kişi tarafından o kişi takip edildiğini görüyorum. Sıkıntılarınız, soru işaretleriniz, kafanızı kurcalayan konular var. Ee, yakın gelecekte ikili bir vade içerisinde iki, dört, beş, altı kişi bir araya geleceksiniz ve iki kişinin mürüvvetiyle alakalı konuşabilirsiniz. Yani bu toplantı onun için olabilir. İsminde Y harfi var bu iki kişiden birinin, soy isminde de olabilir. Ve hayırlısı olacağını görüyorum. Sizin için de hayırlı olacak. Ailenizde büyük bir nazar veyahut negatif enerji ile alakalı bir sıkıntı var görüyorum. Bunları yavaş yavaş atlatacaksınız. Evinize yeni bir üye gelerekten. Yani bu çocuk olabilir veyahut damat veyahut gelin anlamında olabilir veyahut bir hayvan edinebilirsiniz.
Bu şeyin gelişiyle sizin e, bu kötü enerjiniz ailenizden yavaş yavaş kalkacağını görüyorum. Zincirleme olarak bu aralar kendinizi günlük hayatınızda sürekli e, böyle olumsuzluklarla karşılaştığını görüyorum. Çünkü sizin e, bu olumsuzluklarınız sabah uyandığınızdan itibaren başladığını görüyorum. Çünkü uyandığınızda negatif enerjiyle uyandığınızı görüyorum. O yüzden e, sağlık problemleriniz de ortaya çıkıyor. E, insanlara, çevrenize karşı da agresif davranabiliyorsunuz. Olumsuz düşünceler de kafanızda olduğu için e, böyle kendinizi sakin, huzurlu hissedemiyorsunuz. O yüzden her sabah uyandığınızda böyle pozitif enerjiyle uyanmaya çalışın. Gün içerisinde de o şekilde geçeceğini görüyorum. Ama negatif uyandığınız için yaklaşık üç dört gün öncesinden hala bir konuyla alakalı hatta bir sıkıntınızın olduğunu görüyorum. O yüzden biraz daha böyle agresif bir şekilde negatif enerjiyle uyandığınızı görüyorum. Bunları atlatacaksınız, çözümleyebileceksiniz. Bu da size bağlı olduğunu görüyorum. Bir tane hayırlı bir haberiniz var. Yüksek mevki sahibi olan bir kişiden gelecek. İsminde S harfi var bu kişinin veyahut soy isminde arkadaşlar. Hayırlı haberleriniz var. Bu, bu bir erkekle alakalı olacak bir, bir iş konusu olabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.